Merhaba arkadaşlar, benim ismim Malika. Ben Faberlic'te elmas direktörüyüm ve şu anda Türkiye'de bir siparişimi aldım. Siparişimi biraz tanıtmak istiyorum. Bu Faberlic Home ürünleridir. Ee, ürünler temizlik ürünleri genel olarak. Ee, bu cam silme bezidir. Çok güzeldir. Çok övülerek kullanılır bizim ülkelerde ve sizin de tanımanızı isterim. Mutlaka kullanın, mutlaka alın, deneyin ve tavsiye edin. Çok güzel bir ürün. Ee, bu leke çıkarıcıdır. Müthiş bir şey. Yani herhangi bir lekeniz varsa, meyve lekelerini dahi olmak üzere çok güzel çıkarır ve farklı şekillerde de kullanılır. Bulaşık temizleme, temizlemede vesaire, makine temizlemelerinde de kullanılır. Ev ürünlerimiz müthiştir bizim. Greenly serisinin çok övülen bir seridir. Bunlar deterjan, makinenizi temizler, yani kireçleri atar. O yüzden bunu da tavsiye ederim sürekli kullanımlar için. sıfır yaş itibariyle kullanılabilir ve eğer alerji varsa yani bunu kullanmanızı öneririm. Diğer markalarda çok pahalıdır bu tür deterjanlar. Hollanda'da üretilir Greenly serimiz. Ben birkaç tane aldım. Bunun bir de bulaşık tabletleri var. Onu da aldım böyle. Onu da kullanacağım. Bunu ben ilk defa kullanacağım. Çünkü Faberlic'e daha yeni eklendiler. iki sene falan oldu. Ben de Türkiye'de üç seneden beri yaşadığım için ilk defa kullanacağım. Bu bizim standart deterjanlarımız. Bunlardan iki tane aldım. Konsantredir. Yani deneme bile yapabilirsiniz. Normal deterjanı alarak ve bizim deterjanı alarak deneme bile yapabilirsiniz. Küçücük bir damla bizim de deterjanımız yeterli oluyor. Aynı gücü gösteriyorlar. Hatta çok daha güzel leke çıkarıcı etkisi vardır. Bu da Greenly'nin leke çıkarıcısıdır. Ben ailem çok büyük olduğu için bayağı alıyorum. Makine için aldım bunları da. İki tablet aldım. <clears throat> Ürünlerimiz bu hava kokusu, ev kokuları. Bunlardan birkaç tane aldım. Faberlic ve Greenly olmak üzere dört tane falan aldım sanırım. Bu defa hepsini kendim için aldım. Bu yumuşatıcılarımız Greenly serisi yumuşatıcılardan iki tane aldım. Mutfak sabunumuz, işte mutfakta sürekli bir şeyler kesiyoruz. Özellikle kokulu, işte balıktır ya da sarımsaktır. Onların kokusu ellerimizden gitmiyor. Bu ürünü kullanarak elinizde bu kokuların kalmamasını sağlıyor. Çok güzel bir üründür. Tavsiye ederim. Her mutfakta bulunması gereken ürünlerden bir tanesidir. Bu da balzamlı el şey deterjan, bulaşık yıkama deterjanı. Elleriniz işte egzemalı vesaire ise eldivensiz kullanabilirsiniz. Çok güzel bir ürünler. Bizim ürünler zaten zararsızdır. Siz bulaşıklarınızı yıkadıktan sonra <clears throat> ev bitkilerine bile dökebilirsiniz. Bizim ürünleri, ürünlerde kullandığınız deterjanları.
İşte yumuşatıcıları da bol bol alıyorum. Çünkü ben sürekli çamaşır yıkıyorum. Ailem, dört tane çocuğum var ve ailemiz büyük olduğundan dolayı. Ve tuvalet temizleyicisi de aldım. Harikalar yaratıyor bizim ürünlerimiz. Pas lekelerini bile çıkarıyor. O yüzden öneririm mutlaka kullanmanızı. Yapmanız gereken kullanıcı olmak, kariyer odaklı çalışmak istiyorsanız yapmanız gereken kayıt olmak, kullanıcı olmayı öğrenmek, ondan sonra ekip kurmayı öğrenmek. Tavsiye ederim, ürünlerimiz müthiştir. Kariyer yapmak istemiyorum diyorsanız en azından kullanmayı, kullanmayı öğrenin. Çünkü ürünlerimiz gerçekten hem çok güzel hem fiyatları çok uygundur. Teşekkür ederim.